Tek kadın bakan şu anda karşımızda oturuyor. Kendisi kadın olunca arkasında oturan koltuklardaki kadın sayısı da artmış. Bunun bir değişim gücü olduğuna inanıyoruz. Biz de tam bu sebeple DEM Parti olarak hem eş başkanlık hem fermuar sistemi ve eşit temsiliyete bu gücü odağa koyarak çalışmalarımızı yürütüyoruz ve bakana da bir öneride bulunmak istiyorum. Belki kendisinin şu anki konumunu partideki ve diğer bakanlardaki değişimin öncüsü de yapar ve eşit temsiliyeti bütün bakanlıklarda, kadın bakanları bütün bakanlıklarda görebiliriz. Şimdi Sayın Bakan, bizler sizinle hem ideolojik olarak hem de çalışmalarınızdaki yapıp ettiklerinizle aynı noktada durmuyoruz, farklı düşünüyoruz. Fakat hakkınızda teslim etmek isterim size ve ekibinize. Sahadaki çalışmalarda bize aktarılan durumlarda sizler bizlerin en kolay ulaşabildiğimiz bakanlıklar arasındasınız. Bunu bir kadın dayanışması olarak da görüp bunu sizlere iletmek istiyorum. E, refleks gösteriyorsunuz fakat yerelde sizin gösterdiğiniz refleksi karşılayacak bir ekibinizin olmadığını da iletmek istiyorum. Çünkü çoğu zaman size aktardıklarımız ne yazık ki yerelde çözümsüz kalıyor. Şimdi ben sizin sunumunuzu da dinledim Sayın Bakan. Yani yaklaşık aile ile ilgili saydığınız yirmi başlık vardı ve ailenin bütün hallerini ve rengini sunumunuzda gördük. Aile eko- ekosisteminden, aileye zamandan, aile vizyon belgelerinden, aile danışmanlığından, veri ve bilgi ile güçlü aileye kadar sürekli aileye dair bir e, vizyon çizdiniz. Ve bu ne demek biliyor musunuz Sayın Bakan? Eğer bir şeyi hedefliyorsanız demek ki ona ulaşmak için yeterli doneye, veriye ve iradeye sahipsiniz demektir. Fakat siz bu doneyi ideolojikleştirerek aslında kadınları aile içerisinde görüyorsunuz. Ben size baktığımda bir kadın görüyorum. Fakat siz hem cinslerinize baktığınızda aile edinmişler ve aile edinmemişler olarak görüyorsunuz. Bunu nereden biliyoruz? Sizin sunumunuzda geçen aile kavramından biliyoruz. Şimdi bu bu şekilde olmaz Sayın Bakan. Çünkü aile, kadınlar ne yazık ki bulundukları ailelerin içerisinde katlediliyorlar ve bugün Türkiye'deki kadınların yaşadığı en büyük sorun aileler değil, aksine şiddet. Eğer siz bu toplum mühendisliğini ve aslında aileye dair yapmış olduğunuz işlerdeki bu detaylı çalışmayı eğer şiddetle ilgili de yaparsanız o zaman biz bunu ideolojikleştirmediğini düşünürüz. Önerimiz şu: gelin iki bin yirmi altı yılını kadınlar ve çocuğa yönelik şiddet yılını önleme olarak ilan edelim ve aile için yaptığınız bu detaylı çalışmaları şiddet için de yapın. Öyle ki her gün bir kadın öldürülmesin, her gün bir çocuk istismara uğramasın, çocuklar çok boyutlu şiddetten uzak kalsınları ben önermek istiyorum.